Hepinize selam canlar. Ben Norel. Bugünkü videomuzda ise kanalımızın ikinci oyun videosu olan PUBG Mobile'ı ve PUBG Mobile serimizin ilk bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Güzel bir map olan kütüphane modunu seçtim ben. Silah oyunu, burada bütün silahlarla ilgili kendimizi geliştirebiliyoruz. Mermim bitti. Mermim bitmeseydi alırdım o adamı da, kili çaldı bizim adam ya. Canlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hayatınızda canınızı sıkan kimse yoktur derken of, ikinci adamı <laughs> aldık. Aa, ikinci, lan bizi öldüren adam arkamızda doğdu. Lan sopası yok işte bilirsin. Pusarsan. Bu arada arkadaşlar baştan anlaşma yapalım. Like atıp abone olmuyorsunuz. Görüyorum ben buradan. Kanal analizlerinden görüyorum. %73 oranında beni izleyip abone olmayan arkadaşlarımız var. Onları buradan şiddetle kınıyorum. Ve onları abone olup like atmaya yönlendirmeye çalışıyorum. Ve arkadaşlar çok mutluyum. Neden diye soracak olursanız kanalımız uzun bir süreden sonra 11 aboneden 12'ye düştü. Bunun için çok mutluyuz. Gururluyuz. Şu adamı vurursam. <coughs> Anneciğim özür dileyerek söylüyorum. Televizyonun sesini kısar mısın acaba? Anlayışın için çok teşekkür ederim. Ve böyle de saygılı bir insanım arkadaşlar. Elimizde Kral Uzi ile geziyoruz. Tam bir gangster gibiyim şu an Uzi'mle. Oh. Daha çok böyle PUBG Mobile serisinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz canlar. Adamlar gene hile büyük ihtimalle. Açıkça söyleyeyim, şu an benim bilmem kaçıncı kayıtım yani bu. İnanmıyorsunuz anneme söyleyin. Anne doğru deme. Kaçıncı kayıt açtım şu an. Evet, annem şu an offline. O da benim gibi oyun oynuyor. Elimizde Thompson'la geziyoruz. Bundan sonra da keleşe geçeceğiz. Bu map'te de her silahla kendinizi geliştirebilirsiniz.
Burada kıyafetim nasıl? Şöyle göstereyim. Değişik böyle minnoş minnoş bir kıyafetim var. 2 kilimiz var. Bizim takım önde şu an puanla. Hayır. Ölmeyeceğim. Adamlar şuradan bir pushlasa ben direkt buradan çıksam. Olmaz mı? İlla pushlayalım mı kardeşim lan? Neyse dur şuradan atlayak da. Zaten dolaşacak. Lan sıkma. <laughs> Adamı çok iyi kandırdım yalnız. Bu arada arkadaşlar umarım hayatınızda canınızı sıkan kimseler yoktur. Kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Bu arada görüyorum ben buradan YouTube Stüdyo'dan kanalımdan %73 oranında izleyip abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Sizi buradan şiddetle kınıyorum ya. Ben sizin için o kadar emek gösteriyorum. Her pazar video atmaya çalışıyorum. Sizin emeğinizin karşılığı bu. Yazıklar olsun size ya. Yazıklar olsun yine size ya. <laughs> Şaka yapıyorum. Canınız sağ olsun arkadaşlar sizin. Olsun, ben bu yoldan ayrılmayacağım. Adamı gördüm. Adama doğru pushluyorum. Adam beni görmedi. Nerede bu? Adamların base'ine gidiyoruz. Ben de şuraya... Aa, ya kill çalma ya. Dın dın dı dı dın dın. Ok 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 kral. Son anda kill aldık. 6 killimiz var arkadaşlar. Videoda şu anda tam 5 dakika oldu. Umarım uzamaz. Ne yalan söyleyeyim, şu anda bilmem kaç defa aynı oyuna girdim. Size güzel bir oyun sunabilmek uğruna. Vur kaç. Vur kaç. Vur kaç. Şöyle reloadlayalım silahımızı. Lan adamlar arkadan gelmiş. Of, tavaya aldı bizim takım.
Öl kurbanın öleyim ol. Allah'ın adını verdim öl ya. İnşallah hile değillerdir. İnşallah. Adam sandım şurayı. Lan, gene aynı taktik. <laughs> Gene aynı taktikle adamı vurdum ya. Ve aynı adamdı büyük ihtimalle. Adama doğru pushluyoruz. Allah sonumuzu hayretsin. O büyük ihtimalle şu kısma girdi. Evet, buraya girmemiş. Şöyle silahımızı da reloadlayalım da. Bu arada arkadaşlar, PUBG Mobile oynuyorsunuz. Sizinle bir ortak yanımız var. Gerçi bütün... Lan hayır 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 hayır, kaç kaç. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım lan. Ya Rabbi şükür sen beni büyük bir beladan kurtardın yüce Rabbim. Oyun bitiyordur. Hayır ya, kaybettik. Olsun arkadaşlar, buna da şükür. Olsun, buna da şükür. Bir puanla oyunu kaçırdık. Olsun. Burada arkadaşlar ismimi göstereyim size. Beni oyundan ekleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Zaten şurada çıkıyor. Hera 34 54 28. Şöyle ID'mi de göstereyim. ID'm zaten burada. 51 00 68 37 72 ve sonunda bir. Beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Bazılarınızı ekleyebilirim. Bu arada silahım nasıl? Desen filan yakıyor. Mük. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Kanalıma abone olup like atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz ve diğer videoların önünü açarsınız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize bay bay canlar.